Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koray ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash Royale'de hackler, hackinde lav tazısı dolduracağız her yeri. İksir aldım çünkü böyle böyle böyle. Klonla ayna en önemlisi, bir de lav tazı. Hemen şunu açalım, bakalım ne gelecek. Altı taş, iki barbar. Haydi şunu açak. Anam madenci. Ayna, yıldırım, hmm, şövalye, lav tazısı bunlar. Zaten süresiz. Bir saniye. Canı hiç anladınız. Şunu at. Şunu at. Bol şans sana da. Tamam, hazırım. İksir en fazla otuz oluyor. Şu. Şu. Tamam. Yetiştirebilir miyiz? Ona bakacağım. Yetiştirebiliriz. Bekle. Aynen yetiştirdik. Yetiştirdik. Bu güzel oldu. Harika oldu hatta. Anam. Sen dur. Sen git. Sen kötüsün. Sen git. Sen yürü git. Aç şunu. Ya sen git. Seni gidi hancıyı. Sen. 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 Öfke. Lav tazı. Lav tazı. Haydi klon. Haydi klon yetiş klon. Onun canı on beş bin. Klon yetişti. Öfke yetişir mi? Öfke yetişti. Öfke. Öfke. Oo. Çüş. Kaç trilyon. Ah. Klan var. Niye klan yok diyor işte. King of Clash. Ben neredeyim? Aslında hepimiz aynıyız. Hasan'da ha başta. Ha işte ben. Ben üye. Destem bu kim ya? Bu ben miyim la? Yok, bu başka. Ben bu. Aynen. Bir savaş daha yapalım arkadaşlar. Eğitim kampı. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Bir defa bile vurmadın. Bir, iki, yetişir, yetiştireceğim. İyileştirme. Şu. Bu. Şu. Hepsi gelsin.
Ha, hepsi geldi. Ana patlamasaydım keşke. Ah be. Şu. Şu. Bunu kimse yapmadı. Şu. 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 Bir de bu. Bir de şu. Bir de bu. Bir de bu. Bir de bu. Bir de bu. Bir de klon yetiş, klon, klon, klon koyduk. Of be. Çüş, kaç tane oldu lan? Kaç trilyon oldu ya. Savaş, savaş, savaş çok zevkli. Bu videoya on beş like gelirse on beş. Bunun linkini vereceğim diğer videoda. Ee, dondurmayı at. Donsunlar. Şunu at. Bir lav tazı gelmedi lan. Şimdi geldi. Şu, şu. Şunu şuraya atayım, şunu şuraya atayım. Şunu şuraya atayım. Şu. Bir de şu. Bir de şu. Güzel. Bir de şu. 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 Bu da şu. Bir de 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 şu. Ee, bir de şu. Bir de şu. Bir de şu. And şu. And şu. Keşke ok alsaydım. Çüş, lav tazı otuz beş vuruyor. Saniyesinde bin. Yani kaç? Onu bir düşünün ya. Onu bir düşünün, bir düşünün, bir düşünün. Bir de arkadaşlar üç gün video, iki gün video gelmeyecek. Çünkü halama gideceğim. Halamda internet yok. O yüzden bol şans mı? Allah sana bol şans. <laughs> İyi, tamam iyi. Hasar verdik. Şu, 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 ee, şu, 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 yetiş. Yetişti.
Şu. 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 Bir de şu. Bir de bu. Bir de bu. Bir de öfke. Bir de bu. Bir de bu. And şu. And şu. And şu. And şu. Ve şu. Düşman kuleyi aldı. Şu. Bir de şu. Bir de bu. Bir de bu. Bir de bu. Bakın kiramak. Uh, çok fazla oldu ya. Son bir tane daha yapalım, videoyu bitirelim. Çok zevkli, çok. Çok zevkli ya. Kaçıncı ligdeyiz? Vay. Haydi sandık açalım. Sadece roket e, yok. Bilmiyorum niye. Yapanı otuz fırın, yirmi altı mezarlık, on bir barbar, altmış altı dondurma, otuz sekiz milyonlar, yirmi yedi pekka, yetmiş beş alev, ateş ruhu. Son savaşımızı yapalım ve videoyu burada bitirelim. Bol şans. Keşke şans olsaydı. Wow. Wherever. Bak şu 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 şu. Boşa sallıyorum. Şu şu. Tamam. Şu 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 ee, şu şu şu. Bu lav tazı, tazıları birinci seviye olduğu için böyle. Şu, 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 iyileştirme, şu, bir de şu ve şu ve şu ve şu ve şu ve şu ve şu. Yetiş kullan, yetiş kullan, yetiş kullan, yetiş, yetiş, yetiş. Çüş. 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 Oha lan. Bunun adı eğitimci roket. Eğitimci eğitiyor. Şunu açalım. sekiz taş, dört tomruk, dört iskelet ordusu, dört, bir büyücü. Niye böyle? Hemen lav tazısının şimdiki seviyesi, yani canı üç, üç bin. En son bakalım ne olacak. üç bin.
dört bin yüz mi? dört bin üç yüz seksen. İyi tamam. Her neyse arkadaşlar, bu videonun sonu. Umarım videoyu beğendiyseniz, beğendiyseniz kanala abone olup like atabilirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Hemen aşağıdan videoyu yorum atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bir de bu linki e, görmek istiyorsanız aş-, e, on beş like gelmeli ve tamam, bu kadar. Bay bay.